Bugün burada Kurtuluş Ateşi'nin yandığı on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın anlamı olan gençlerimizde bu coşku ve sevinci yaşatmak için bir araya geldik. Sayın Belediye Başkanı Tunç Soyer'in gençliğe, Atatürk ve Cumhuriyet'e verdiği değer, gençliğe verdiği değerden bellidir. Hepinizin huzurlarında bir kez daha başkanımıza ve değerli belediye personeline sonsuz teşekkür ediyoruz.
Derule, derule, dederule, derule, dederule. Oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var, oynayın kız oynayın durmanın ne kârı var. Bu köyün içinin acayip bekarı var, bu köyün içinin acayip bekarı var.
Biz teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Ee, ben meclis üyemizi de buraya almak istiyorum Serdar Bey. O da burada bizimle beraber, unuttum söylemeye, kusura bakmayın.